Hamur oynayayım mı?
Elbette ki oynayalım. Ben hamurla oynamayı çok severim. Evet. Ne yapacağız Derin?
Hamur oynayacağız.
Evet, hamurla oynayacağız ama hangi şekilleri yapacağız?
Şefte.
Sebze mi?
Evet.
O halde harika yemekler yapacağız demektir. Hmm.
<laughs> Siz güzelce oynayın. Ben de size yemek hazırlayayım.
<gasps> Harika.
Hadi bakalım.
Hamurlarımızı açalım.
Yapar mısın?
Hepsini açıyorum önce. Renklerini seçeceğiz.
Derin Ümit'le hamur oynamayı çok seviyor. Ben de onlara fırında kabak yapacağım.
Evet, ben de çıkartayım. <laughs> Mor bir soğan yaptık. <laughs>
Bu ne? Şimdi ekmek.
Ekmek de yapalım. Peki ekmeği hangi renk yapalım Derin? Hangi renkten yapalım? Hangi hamurla yapalım?
Bu ne?
Bununla.
Bu çok biraz çok içinde.
<laughs> Yaptıklarımızı tabağa koyalım. Mavi fasulye, mor soğan ve Derin de bunu ekmeğe benzetti. Sanırım pastırma olması gerek. Bundan ne yapalım Derin?
İçinden bir şey bu soğan için.
Soğan için. Soğanlar mor. Tamam. Soğan buradaydı Derin. İstersen sen yapabilirsin. Bak burada soğan.
Bu biber.
Evet, o biber. Soğan burada. Önce açacağız.
Tamam.
Harika yaptın. Bakayım.
Bak.
Çok güzel oldu. Tamam, bunu da tabağın diğer yerlerinin yanına koyuyorum.
Tamam.
Tamam.
Ben, ben de o sırada pembe. Pembe yapar mısın?
Tamam.
Bunu sen değil, ben sen değil.
Havuç da soyalım ve doğrayalım.
Tamam, bunu ben yapayım. Sen beni izle.
Bu pembe.
Sonunda pembeyi bulduk. <laughs> Şimdi bir de lacivert zeytin de yapalım. Gel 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 buraya. Acaba Sevcan ne durumda? Yardıma ihtiyacı var mıdır? Sevcan. Ne durumdayız?
Merhaba. Şimdi ben sebzeleri doğradım.
Hı hı.
Havuç da yaptım, kabak da yaptım. Fırına koyacağım. Sonra üstüne bir yoğurt yapacağım.
Oo, harika olacak.
Tam yaz yemeği.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Yo, teşekkür ederim. Siz nasılsınız Derin'le?
<laughs> Biz doğada olmayan renklerde sebzeler yapıyoruz.
Oo, çok güzel. Çok güzel.
Tamam, o zaman ben Derin'in yanına gidiyorum.
<laughs> Tamam. Ben piştiğinde getiririm yanınıza.
Tamam.
Bu ne bir
Geçelim ama.
Bu ne bebeği? Bu ne? Bu ne bebeği içeride?
Aman aman yavaş yavaş. Ağzını açılmış olmaz.
Tamam.
Hı hı. Üstüne yağ da sürelim.
Şimdi kırmızı yapayım. Kırmızı. Bu, bunu yapabiliriz.
Onu az önce yaptık ya. Yanımıza bu arada bizim Niloya geldi. Şimdi ona biz yemek yapacağız. İstersen Niloya balık mı yapsak?
Bunu yapabiliriz. Uçağı yapabiliriz.
Yemek olarak trene benziyor ama o. Otobüs de olabilir.
Bu da. Bu da.
Aa, dondurma. Dondurma yapabiliriz bak Niloya için. Hadi onu yapalım. Neli yapalım dondurmayı?
Buna.
Hmm, pembeyle yani çilekli. Al bakalım.
Yapamıyorum.
Evet. Hamurlarımızı açtık. Şimdi de kalıbımızı basabiliriz. Al bakalım Derin. Dondurma kalıbını bas bakalım. Bastır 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 bastır. Evet, kenarlarını temizliyorduk. Nasıl yapıyorduk sonra?
Ama önce hazırlamak lazım. <laughs> Bunu da böyle koydum. Kenarlarını da böyle temizledik. İşte domatesli, çilekli, külahlı dondurmamız hazır. Ver bakalım Niloya da yesin. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş. Bir tane daha alabilir miyim acaba?
Tabii ki ama onu şimdi yapacağım.
Önce yapalım. Başka mı yapsak acaba bu sefer?
Bunu, bunu yapabiliriz.
Bu renkte yapabiliriz. O renkten biraz daha alalım. Hmm, güzel kokular geliyor burnuma.
Merhaba kızlar. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Yemek bekliyoruz ve Niloya da dondurma ısmarlıyoruz.
Oo süper. Ben fırına koydum. Birazdan olur. Evet.
Kabak çabuk pişer değil mi? Çok beklemeyiz değil mi?
Yok yok çok beklemeyiz. Hemen pişer.
Çok acıktım.
Teşekkür ederim. Yemeğimiz hazır.
Bana da yapar mısın?
Evet, senin tabağına da koyacağım.
Bunu da koyar mısın? Bunu da.
Biraz soğutalım.
Çok sıcak, ağzımız yanmasın. Derin de soğutsun.
Sen de salla.
Hiç ayamıyorum.
Tamam.
Biz sallarız o zaman. <laughs>
Ben de
Yeter. Şimdi servis yapabiliriz. Derin, yoğurt ister misin?
istedim.
Tamam, üstüne şöyle yoğurt da koyalım.
Harika görünüyor.
Seni değilsin.
Benim yesin. Derin de yemeğini yesin.
Hı hı. Hı.
Au au au. <laughs>
Küçük kalbim miyim?
Tabii ki.
Çatal istersen.
Çatal varmış burada. Seç bakalım hangisini istiyorsun? Mor çatal. Evet.
Sen de bunu al.
Ben de sarı çatal alayım.
Hı hı.
Anne de yeşil çatal alsın o zaman.
Teşekkür ederim. Al bakalım.
Evet, tadını çok merak ediyorum.
Afiyetle yiyebiliriz. O bak küçük havuçlar var Derin. <laughs> Hı. Hı.
Ben de yiyeceğim.
Hmm. Hmm.
Güzel olmuş mu?
Çok hafif, lezzetli, sağlıklı. Daha ne olsun?
Evet, daha ne olsun? Diğer sebzelerden de yapabilirsiniz. Fırında sebze koyun böyle. Üstüne yoğurt. Mis.
Harika, çok güzel. Tam benlik.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hmm.
Hmm.
Ayamıyorum anne.
Bizim sebzeler de burada ama işte.
Hmm, siz de çok güzel sebze yapmışsınız. <laughs>
Anne.